Düzce'de etkili olan sağanak yağış sonrasında Akçakoca ilçesinde dereler taştı. Yağış nedeniyle şehrin farklı bölgelerinde su taşkınları oluştu. Akçakoca ilçesinde bulunan Fakıllı Mağarası'nda da su taşkını sebebiyle sel meydana geldi. Biri bebek yedi kişilik aile de turistik gezi için mağaraya girdi. Yağış sebebiyle oluşan taşkın mağaraya dolmaya başlayınca yedi kişi içeride mahsur kaldı. Köylülerin haber vermesiyle bölgeye ulaşan Düzce Arama Kurtarma ekipleri ve vatandaşlar biri bebek yedi kişiyi mağaranın içerisinden kurtardı. Kurtarma çalışmasını gerçekleştiren Düzce Arama Kurtarma ekibinden Serdar Özgür Varişli şöyle konuştu.
Yamaçlardan süzülen ve suyun yön değiştirmesi sebebiyle mağaranın içi su dolmaya başlıyor aniden. Tabii bunlar panik yapıyorlar. Panik yaptıktan sonra köylüye ve e, haber veriyorlar. Köylüye ve AFAD'a haber veriyorlar. Daha sonra ben de olay yerine yakındım. Bir ekip arkadaşımızla birlikte buraya hemen acil olarak intikal ettik. Bir on, on, on ila on beş dakika içerisinde olay yerine vardık. Ee, arkadaşlarımız da suyun içine girerek koldan kola tutunarak vatandaşlarımızı birer birer tek tek çıkarttık. Daha sonra dışarıda sağlık durumlarını kontrol ettik. Herhangi bir şekilde yaralanma, ezik, çarpma vesaire bir şey var mı diye kontrol ettik. Herhangi bir bulguya rastlamadık. Ee, daha sonra vatandaşlarımızın e, olay yerinden tahliyesini sağladık. Yalnızca bir bayan çok korkmuştu. O biraz e, ağlamaklı çıktı dışarıya. Onun da kontrol ettiğimizde herhangi bir yerinde bir şey olmadığını fark ettik. Ve bebek de ıslanmıştı. Çok ıslanmıştı. Ondan olsa gerek biraz korkmuş durumdaydı. Ama hızlı bir şekilde tahliyelerini gerçekleştirdik. Ve e, suyun aşırı artması sebebiyle köy muhtarıyla görüşerek mağarayı şu anda kullanıma kapattık.